Herkese selamlar sevgili dostlar. ISRO'da sıfırdan Wizard serimizin 67. gününe 58. bölümüne hoş geldiniz. Bir günde 3 video stokladım. Siz de stoklardan izleyeceksiniz. Ne yaptık dün? Dün yani az önce bir 3 dakika önce falan benim için karakter 113 level oldu. Biz de ne yapıyoruz artık? Select Teleport Area dedik. Hall of Worship Advance'e girdik arkadaşlar. Burası 113 level'ın slotu. Şimdi burada girdiğiniz zaman size iki tane taş karşılıyor. Bu çıkış taşı, bu da The Earth Room. Buraya girdiğiniz zaman sevgili dostlar, Advance'e girdiğiniz zaman ilk başta Earth'ü kesmeniz gerekiyor. Ardından da işte yavaş yavaş tekrar dönmeye başlıyorsunuz. Şimdi şöyle hemen buff'larımızı bir basalım. Şunumuzu basalım. Bless'imizi basalım. Tamam. Herkesi bir bufflayalım. Dünyayı tersten gördük arkadaşlar. Az önce gördüğünüz gibi. Tamam. Onlar elitleri öldürdüğüne göre şimdi biz de kırabiliriz bu kardeşe. Divizyon bekliyorlar muhtemelen Zerk için. Derken geldi. Vallahi onlar basmadı. Ben patlattım Zerk'i hiç. Bana mısın demeyeceğim. Ama işte Magical, ha, Physical Defense basıyormuş. İyi bari. Hop. Güm. 327K. Magical Defense, Physical Defense. İkisini de basıyor ya. Benim buff'ları silme bak, o kadar döndün. Dön ulan fırıldak dünya. Şunu da Brontes'i de, yani bu bizim 10 level, 10-11 level şey var ya, Aluna Ladonların önünde Brontes'ler var. Polyphemus, Brontes. Bunu da unique olarak koymuşlar. Yani bir asetten ne kadar da yararlanılabilirse gerçekten o kadar yararlanmışlar derken bir şeyler düştü. İyi iyi, güzel. Şimdi buradan Hall of Worship Area'ya geçiyoruz arkadaşlar. Buraya geçtiğimiz zaman hemen şu görevleri önden alıyoruz. Şu bizim birinci görev. Şu ikinci görev. Bir de sevgili dostlar bakın şuradaki görevler de var. Buradaki görevleri de verip alabiliyorsunuz.
Şöyle birkaç kere tıklamanız gerekiyor. Tıkladığınız zaman burası açılıyor. Buradan görevleri böyle almayı unutmayın. Hop. Buraya birazdan tekrar geleceğiz ama buradan aldığınız zaman görevleri hızlı hızlı dönerken de yapabiliyorsunuz. Şöyle bizimkileri yakalayayım. Buff please. Basabiliyorsam şöyle herkese birer buff basayım. Hadi bakalım, let's go. Şu tarafa gideceğim, hiç merak etmeyin. Oradaki görevlere de bakacağım. Bakalım şurada görevimiz var mı? Bizim pet tabi. Geliyorum geliyorum Nail, geliyorum. Z yapayım şöyle bir. Şöyle bakayım, burada bir şey yok. Tamam. İnşallah NPC'leri atlamıyorumdur. Az önce dediğim, siz tabii dün izlediniz o videoyu. Az önce 20 dakikada bitirmişiz sevgili dostlar şeyi. Beginner'ı 20 dakikada dönmüşüz. Vallahi adamlar canavar gibiler ya. Bugün %50 idi sabah eksimiz. Şu an akşam %18 oldu. Bayağı bir eks kastık. Bayağı bir eks kastık. Hele şu diğer şuranın görevlerini falan da bitirebilirsek daha da fena olacak sevgili arkadaşlar.
Haydi bakalım. Door inner courtyard temple open diyor. Burası açıldı gördüğünüz gibi. Buradan geçiyorsunuz ama hani görevleri hızlı bir şekilde almak, ilerletmek için tıklayarak da görevleri alabilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir açıklık bırakmışlar oraya. Allah biz de <clears throat> 113 level'ız. Öyleyiz böyleyiz. Elimizde Legend var ama bunlar yemiyor arkadaşlar. Yani öyle basit yaratıklar değil. Öyle yani elinizi kolunuzu sallayarak dönebileceğiniz bir dungeon değil. Gerçekten ya böyle level'lar düşükse sağlam bir partiyle girmeniz lazım. Ya da level'lar yüksekse de işte bu şekilde oluyor yani. Ama öyle <laughs> yani ben solo dönerim, tek karakter dönerim. Dungeon'ı değil bunlar. Ha işte kendi partin olduğu zaman rahat oluyor abi. Takıyorsun peşine PH botla. PH botun olayı da güzel. Buff'larını basıyor. Ondan sonra saldırı yapıyor. Koruyor. Güzel oluyor yani. Ölmüyorsun. Geçiyor, geziyorsun. Southeast. Yani şu taraftaki kapının açılması lazım. Zaten oradan girdik şu taraf. Ben buff tazelemesi yapayım kendime. Yazıklar olsun.
Zerk basmayacağım. Zaten adamlar cayır cayır eritiyor arkadaşlar. Ben zerkliyken onların <laughs> zerksiz vurduğu kadar vuruyorum. <laughs> O yüzden Zerk'i hiç burada harcamayalım. En azından unique falan geldiğinde unique'de basarız. Güzel ya. Yani Alex'ten sonra iyi geldi gerçekten. Burayı da hızlı geçmek lazım. Yani şu 113 görevlerin hepsini yaparak yani burayı böyle bir en fazla arkadaşlar bir ayda falan geçmek lazım. Bir aydan fazla sürdüğü zaman sıkıyor. Yani 20 günde falan geçmek lazım. Hani o şekilde geçebilirsek çok güzel oluyor da yoksa diğer türlü burası da patates tadı veriyor yani. Görevin birinin bir kısmı tamamlandı. Bakalım devamı nasıl olacak. Bizim üstümüzde yer vardır inşallah derken varmış bayağı bir, tamam. Şuralarda NPC var mı? Bir onlara bakayım. Yani NPC'ler bu köşelerde oluyor. Her birinin yerini hatırlamıyorum. Atlamak da istemiyorum. Tamam, burada yok.
Bakalım unique kesme görevi de olması lazım bu burada ama acaba neresindeydi? Ya da belli bir görevden sonra mı açılıyordu? Tam onu hatırlamıyorum. Tam hatırlayamadım. Bayağı oldu çünkü Hall of Worship dönmeyeli. Bir de burası yani şimdi 110 kepe kadar ben oynadım arkadaşlar. 120 geldiği zaman oyunu bırakmıştım ben. Tam böyle hakim olduğum yerler değil eskiden. Bir de şimdi yeniden hani oynuyoruz, giriyoruz buraları yapıyoruz ama hani çok kalıcı olmuyor. Eskiden heyecanlıydı böyle bir girdiğimiz zaman o ulan bak işte Holy Water Temple burada bu var, şurada şu var. Holy Water'ı mesela hala ezbere bilirim. Böyle şey yani nasıl dönüyorduk, öyle mi yapıyorduk, böyle mi yapıyorduk demem hiçbir türlü. Ben yiyorum yalnız, bayağı bir hasar yiyorum. Ama bunları sonradan öğrenince olmuyor. Sonradan öğrenince kalıcı olmuyor. Heyecanı pek olmuyor. Şimdi buradaki NPC'den hemen görevleri alıyoruz. Life Seed görevi. Bu Life Seed görevi yanlış hatırlamıyorsam Yuno kesme görevi. Aynen de Yuno kesme görevi sevgili dostlar. Şimdi buradan Yuno'nun odasına giriyoruz ve gördüğünüz gibi Yuno'nun odasındayız. Şimdi hemen bufflanalım. Buff, buff. Bizimkilerin hiç şeyi yok ya. Hiç sabrı yok abi. Aynen aynen Integrity. Beklemezsen 2 dakika alırsın Integrity. Yok Integrity Integrity. Kes buz. Integrity'yi açmadım. SP yok. Şimdi biz de bufflandık. Elitler de öldüğüne göre. Hadi bakalım Yuno bacı. Jüpiter'in avradı. <laughs> Yani öyle bir bağlantıları olduğunu zannetmiyorum ama bakmak lazım mitolojide nedir ne değil. Valla ben insan divizyon tutturur da öyle yakardık zerki. Neyse hadi bakalım. Jüpiter'in avradı.
Life Seed'i öldür, şunu öldürmemiz lazım ilk. Heh, iyi aferin. Bizimkiler zaten. Hop, bunu da öldürdük arkadaşlar. Şimdi dönelim bakalım Hall of Worship'e. Kaldığımız yere mi attı? Kaldığımız yere attı. Bakalım kaç X verecek. Haydi bakalım. Life Seed diyoruz. 17.74'ten üf. 17, 27, 37. %21 verdi arkadaşlar. Tamam, bunu götürürüz. Çok iyi ya. Vallahi var ya. Adamlar gerçekten burada yani gelin görevinizi yapın, eksinizi alın diye yapmışlar burayı. Hakikaten güzel. Daha bitmedi, bitti mi? Bitmedi. Jüpiter keseceğiz arkadaşlar. Bakalım Jüpiter'in de görevi varsa, ki vardı diye hatırlıyorum. Jüpiter görevi %60 civarlarında veriyordu diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam, inşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Eğer öyle bir şey varsa bugün şu ana kadar bir level kastım. Siz tabii 3 ayrı günde izliyorsunuz bu videoları da ben peş peşe çektim. Normalde bunun konsepti günlüktü ama bugün böyle oldu arkadaşlar. Ya bu 3 bölümde böyle oldu. Ama merak etmeyin, yine güncele geleceğiz. Hem yani 1, 2, bu videodan sonra güncelleyiz yani, öyle söyleyeyim size. Tamam, bir görev daha bitti. Şey, şu. Tamam, oradan geçeceğiz zaten galiba.
Biz neredeyiz? Buradayız. Ben aslında şuna bir görevi verip gelsem ya. 38-66 off. Off. Harbi off. 52'den bu da 55'e attı. İyi iyi, güzel. Abi felaket felaket X kasıyoruz ya şu an. Bugün yani bir günde yüzde ne yüzdesi? Direkt bir level kastık ya. Yüzde müzde değil yani. Direkt bir level. Yani normalde mirror tarafını sevmiyorum ama şu böyle ya canavar gibi X veriyor arkadaşlar. Hiçbir şeyde, hiçbir level'da bu kadar hızlı level atlayamıyorsunuz. <laughs> Öyle söyleyeyim görevlerle. Sanki 10 level'da kasıyormuşuz da hani 10 level'ın görevlerini yapmışız gibi X veriyor. Hakikaten iyi. Mirror'un bu özelliğini seviyorum işte. Bu görevler bitene kadar çok iyi. Bittikten sonra patates ama. Arkadan arkadan vurayım arkadaşlar. Yoksa canavar kesemeyeceğiz burada.
Buralarda NPC var mıydı? Şu köşelerde oluyordu genelde de. Ama burada yok. Artık her köşeye bakıyorum hangisinde nerede olduğunu unutmamak için. Ya genelde hep önlerinden geçiyorsunuz arkadaşlar NPC'lerin. Yani böyle biraz dikkat ederseniz zaten karşılaşıyorsunuz. Şöyle buff tazeleyelim hemen. Buff'lar olunca erkeklik yapmak kolay oluyor arkadaşlar. Üstüne üstüne koşuyorum vallahi canavarların. Gelin lan. Gel. Hop. Hadi bakayım yat aşağı. İyi. Zerk'i de doldurduk. Görevler de biterse çok tatlı olacak.
Tüh, 29'da kaldık, iyi mi? Şimdi bakalım, Jüpiter görevim var. Bakıyoruz şuradan. Yo, değilmiş. Jüpiter değilmiş. Jüpiter'in odasına haydi bakalım girelim. Taktım abi kleriğimi elime. Aldım defanslarımı da. Verdim bufflarımı da. Orbitimi dönerim. Keyfime bakarım. Jüpiter emminin de bayrağının altındayız şu an. Bizimkiler keser. Burayı keser. Ben böyle yalandan klerik takılacağım. Yalandan klerik şekli arkadaşlar. Biles bitene kadar inşallah burayı keserler. Normal şartlar altında bu kadar böyle haldır huldur içine dalmazsanız kenardan kenardan vura vura canavarları eritebilirsiniz. Hepsi bir anda koşmuyor arkadaşlar. Yani buraya böyle patır kütür girmenize <laughs> gerek yok. Sakin sakin kenardan kenardan çekebilirsiniz. Ama bizimkiler tabii çarlara güvendikleri için <laughs> paldır küldür dalıyorlar. Ne görevleri kaldı şimdi? Şundan kalmış. Konuşmalar kalmış. Griffinler var. Katrax var. Abi bir tane bitmiş. Tamam, bunu veririz. Bunu unutmayalım da verelim. Oo, bizimkiler kestiler bile. Dur bakayım. Biz konuşana kadar adamlar bitirdi bile. İşte şu yanda çıkanı ilk kesmek lazım arkadaşlar. Bu yanda çıkanı ilk kesmezseniz patates ediyor herkesi.
55-74 bakalım X verecek mi? 55-97 yaptı. Şimdi buradan Hall of Warship araya gidiyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrar girişe geldik. Bizim burada bir görevimiz vardı. Hemen şu görevi teslim edelim. Bakayım biz neredeyiz? Buradayız. Şuraya gitmemiz lazım. Şu görevi verip geliyorum. %56'dan bakalım %58 yaptı. Hatta 59'da yaptı diyebiliriz. Sevgili dostlar, bu videonun da burada sonuna gelmiş olalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanala abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın dostlarım.